Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? Beni soracak olursanız ben de böyle sağlığınıza duacıyım. Şimdi siz değerli izleyenlerim, size çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. Videomu sonuna kadar muhakkak izleyin. Uyan olur, uymayan olur. Uymayanları kabul etmeden evrene yollayın. Bu arada çok hızlı konuştuğumu ifade eden yorumlar var arkadaşlar. Genelde de böyleyim ben. Hem sizin için daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Çünkü bir dakikaya 1500 tane kelime sığdırabiliyorum. Genel bir fal, kişiye özel değil. Bu arada böyle siz değerli izleyenlerim, kanalıma vereceğiniz destekler benim için çok önemli. Beğenileriniz, yorumlarınız, eğer böyle abone değilseniz abone olup bildirimlerin tümünü açarsanız kanalımı desteklemiş olursunuz. Videolarımın devamlılığını gelmesini istiyorsanız bunlardan birini muhakkak ama muhakkak yapın siz değerli izleyenlerim. Sizler niyetinizi dileğinizi tuttuysanız ben de hiç vakit kaybetmeden bütünün hayrına olsun. Şu an ekranın karşısında beni kim izliyorsa güzel bir perşembe olsun. Şöyle bir genel bir fal olsun. Şöyle bir 5 gün bizleri neler bekliyor, bunlara bir bakalım mı? 5 gün bizleri neler bekliyor? Niyetimiz bu yönde olsun. Bunu baz alarak dinlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı da buna göre yapın arkadaşlar. 5 gün içinde olacaklar yazıyorum. Gayb Allah bilir. Bizim sadece yorumlamak arkadaşlar, hislerimiz doğrultusunda. Şimdi bakalım. Bu arada en sonda böyle bir sayfa açacağım. Niyetinize, duanıza tabi olan bir kısım olursa uyanları alın arkadaşlar. Yapmanız gerekeni söyleyeceğim videomun sonunda. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, güne böyle bir sıkıntıyla uyanmışsınız. Biraz canınız sıkın, sıkkın gibi, böyle sebebini bilmediğiniz durumlar. Yani rutin her zamanki sıkıntılar daim ama şöyle bir içinizde nefes alamama gibi bir durum var. Sanki böyle bir güne kasvetli bir şekilde uyanmışsınız. Aman akşam olsa da uyusam modundasınız. Özellikle 85 ve 95 doğumlu izleyenlerim için söylüyorum. 85 ve 95. Bu arada bir konuda bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Siz değerli izleyenlerim, şu an ekranın karşısında beni kim izliyorsa eril dişil izleyenlerim.
Bir lafınız bayağı bir büyütülecek. Söylemişsiniz, tamam, lafı söylediğiniz lafın arkasındasınız ama söylediğiniz kişi karşı taraf böyle işine geldiği gibi algılayacak. Bu laf büyüyecek, büyüyecek, böyle büyük bir kar topu olur ya. Büyüyecek, büyüyecek, size bir sıkıntı olarak karşınızda duracak. Bu yüzden böyle konuştuğunuz kişileri, karşınızda muhatap aldığınız kişileri biraz dikkat edin, biraz böyle önemseyin. Çünkü böyle sıkıntılı bir süreç yaşatabilirler size. 5 gün içerisinde özellikle şunu söyleyeyim. 5 gün içerisinde bir şeye başvuruda bulunabilirsiniz. Bir kredi olabilir, iş olabilir, çocuğunuzun eğitimle alakalı bir durum olabilir, sağlıkla ilgili bir şey olabilir. Fakat bu 5 gün içinde başvurduğunuz her neyse bir konuda biraz sizi zorlayacak arkadaşlar. Bir evrağınız var, askıya alınmış, askıda duran bir evrağınız var. Bu biraz sizi uğraştıracak arkadaşlar. Dikkatli olun ödemelerinizde özellikle. Gözden kaçırdığınız faturanız olur ya da böyle bir yere taksitlendirme yapmışsınızdır. Taksitleriniz olur, aklınızdan çıkar. Bunu çok ama çok önemseyin. Ödediğiniz halde ödenmedi diye de çıkabilir. Evraklarınıza lütfen sahip <clears throat> çıkın. Evin içinde bir şey kaybetmişsiniz. Fakat bunun sorumlusu olarak birini <clears throat> tutuyorsunuz. Bu tuttuğunuz kişinin ismin içinde G, Y, M, H harfi var. Bu arada böyle 7 gün içerisinde kapalı bir bayan var arkadaşlar. Hanenize gelebilir. Bu kapalı bayana dikkat edin arkadaşlar. Pek hayra gelmiyor. Uzun bir yoldan beklediğiniz birisi var ama kendi değil de sanki böyle küçük küçük paketler yapıp yollayacak. Bir yere gitme planı yapıyorsunuz. Böyle büyük bir masa var arkadaşlar. Bir yere gitme bir planı yapıyorsunuz. Bir gitme planınız var. Evli izleyenlerime seslenmek istiyorum. Eşiyle ilgili problemi var. Ama bu problemini de böyle eşiyle çözmektense kendine yakın hissettiği erilse dişille, dişilse erille yakınlaşma gibi bir durum var. Yalnız bunun biraz böyle ya apartman arası ya mahalle arası böyle bir duyurma durumu söz konusu olabilir. Yani iki tarafta yanlıştı arkadaşlar. Yalnız gönlünü kaptıran bir taraf var. Bir taraf sadece menfaati amacıyla yaklaşıyor. Ama diğer taraf böyle kalbini elinden çıkarmış.
Bir kalp çıkma durumu var arkadaşlar. Biraz dikkatli olun ya. Hani bekar olsanız, dul olsanız neyse de evlisiniz. Parmağınızda pranganız var. Prangalı olarak gözüküyor. Yani evli olduğunuz gözüküyor. Lütfen ama lütfen dikkat edin. İsminde A, E, V özellikle M, N de olabilir arkadaşlar. Bu isimliler. Dikkat etsin evliliklerine, ilişkilerine. Çünkü şu an için kendilerini kötü bir hayat veya böyle bir sıkıntılı, problemli bir süreçten geçtiğini düşünebilir ama şu an için olduğu dönem onun için daha iyi. Eğer böyle evliliğine sahip çıkmazsa, dikkat etmezse, böyle üçüncü bir kişiyi ilişkisine dahil ederse bugünlerini arayacak arkadaşlar. Uzun bir yolunuz var. Böyle işle bağlantılı sürekli uzun yola gidip gelen biri var. Evden gidip böyle 7 gün gelmeyen biri var. Gidiyor 7 gün gelmiyor. Ama 7 gün sonra böyle bir kucaklaşma var, bir sarılma var. Yurt dışı bağlantılı bir işiniz var arkadaşlar veya yurt dışından ya buradan yurt dışına gitmek için çabalıyorsunuz ya da yurt dışından buraya bir şeylerin getirme, gönderme çabasında, telaşesindesiniz. Bir sıkıntı var. Yurt dışı bağlantılı olan her kimse bir sıkıntısı var. Yani bir şeyleri gönderip getirmede ya da para aldı verdisi de olabilir. Gönderiyor ama böyle bir kalbinin bir tarafı da böyle küt küt atıyor. Sanki diken üzerinde, ince bir tel üzerinde. Pek içi rahat değil ama mecburiyetten böyle bir şeyler gönderiyor. Ya böyle çok güvenmek istiyor ama bir türlü güvenemiyor. Gönderdiği kişiye bir türlü güvenemiyor. Bir lafınız olmuş arkadaşlar. Hane içinde bir lafınız olmuş. Bu da giyim üzerine. Giyiminize takılan biri var. Sürekli giyiminizi eleştiriyor. Kapalı bir bayan var arkadaşlar. Çok sıkıntılı gördüm. Çok düşünceli gördüm. Yaşı daha genç. 25 ile 30 yaş arası. 30-35 yaş arası. Bu bayan çok sıkıntılı. Bir kapı var, gitmek istiyorsunuz ama sürekli bahane üretiyor. Sürekli bir bahanesi var. Sürekli böyle siz arıyorsunuz, sana gelmek istiyorum diyorsunuz. Yok oradayım diyor, yok buradayım diyor. Hep böyle işi yokuşa sürüyor ama o sizi aradığında iki eliniz böyle kanda da olsa kabul ediyorsunuz. Ama nedense o sizi bir türlü kapısını açmıyor.
Bir şeye bir yatırımınız var. Bu yatırımınızı böyle iyi değerlendirememişsiniz. Bir şeye böyle bekliyorsunuz, beklemedesiniz. Bir şeye yatırmışsınız ama bekliyorsunuz. Bir bekleme süreciniz var. Böyle sanki böyle birken 5 olsun diye bekliyorsunuz arkadaşlar. Ama dikkatli olun. 40 ile 41 yaşındaki izleyenimin 40, 41, evet, 40 ile 41 yaşında izleyenimin, yani 40 yaşlarındaki izleyenimin baş ağrısı çok var arkadaşlar. Çok böyle şiddetli bir baş ağrısı çekiyor. Yalnız yıldızı düşük bu yüzden. Biraz yıldızının düşüklüğünden kaynaklı. Sizin niyetinize bir sayfa açacağım arkadaşlar. Evlilik isteyen izleyenlerim. Dün bu arada artık böyle beynim dönmüştü. Gün içinde gece baktığımız falların birinde sayıda bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Bunun için sizden çok özür diliyorum. Evlenmeyen, bekar izleyenlerim varsa bu izleyenlerim için arkadaşlar videomun altına bir önce arkadaşlar evlenmeyen izleyenlerim için belirteyim. Bekar, evlenmek isteyen ya da ilişkisi bir türlü evliliğe gitmeyen izleyenlerim için videomun altına bir tane dua bırakacağım arkadaşlar. Onu adedince okuyun 1062 defa. Ya Bais Celle Celaluhu'yu okuyacaksınız 1062 defa. Ben bunları videonun altına bırakacağım arkadaşlar. Yani videonun altındaki linkten bulabilirsiniz. Diğeri de 51 defa. Günde 51 defa arkadaşlar. Ta ki dileğiniz olasıya kadar abdestli bir şekilde okuyacaksınız. O biraz uzun. Bunu şimdi böyle okuyarak vaktinizi çalmayayım. Ama özellikle yarın arkadaşlar cuma vakti 1062 defa Ya Bais Celle Celaluhu. İyi bir niyetiniz, dileğiniz, evliliğiniz olsun diye okumak sizin için hayra çıkar inşallah. Evlenmek isteyenlerin okuması gereken duayı, süreyi bırakacağım arkadaşlar. Bugün için bunlar çıktı. Bu arada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Olmayacak işleriniz için size iyi gelmeyecek şeyleri istemekten Rabbim sizi uzak tutsun öncelikle. Bunu belirteyim. Hep böyle güzel temennilerde bulunuyorum. Lütfen ama lütfen dualarımızın anlamı böyle biraz istemek, çağırmak. Dualarımız kadar önemliyiz. Ancak dualarımız kadardır hayatımızdaki sonuçlarımızda. Sonuçlara değil niyetlerimize söz geçirebiliriz. Sonuca zaten Allah karar verir.
Ama birçok insanın kendisini yapacak bir şey kalmadığı zaman sadece Allah'a yöneliyor. Ben yani bir nebze de olsun böyle duru görü hislerimle size yorumlar yapıyorum ama yine Rabbim ne yazarsa hakkınızda o. Ama lütfen, lütfen ama böyle hiçbir şeyiniz kalmadığı zaman dualara sığınmayın. Sürekli duaları okuyun. Sürekli Rabbim vermiş bunları, iyi gününüzde sağlığınız için şükredin. Hep böyle kötü gün için değil. Yani size sağlıklı bir hayat verdiği için de şükredin. Önce bir isteklerinizin gerçekleşmesi için böyle sürekli gün içinde dualarınızı, şükürlerinizi yapın arkadaşlar. Sıkıştığınız zaman, dualarınız yapıldığı zaman neden öteleniyor diye hemen böyle bir hırsa kapılmayın lütfen ama lütfen. İşleriniz yolundayken dua edin. Allah'a yakın olmayı kendinize hissedin. Hırsa kapılmayın. Dua ile pazarlık yapmayın. Kimden istediğini unutmayın. İnançlı olun arkadaşlar. Niyetinizi gözden geçirin. Sonucunu Allah'a bırakın. Olmuyorsa da vardır bir bildiği Rabbimin. Vardır yani. Demek ki sizin için hayırlısı değildir. Zamanı siz saptayamazsınız. Emin olun ki dünyayı bu kadar ciddiye almayın. Duanın derinliği önemli arkadaşlar. Dua, sohbet ve huzura çıkmaktır ve insanın en içten halidir. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.